Hı hı.
Evet arkadaşlar, çocuklar e, evdeyiz. Karantinadayız şu anda. Çocuklar dürüm köfte istediler. Ben de evde dürüm olmadığı için krep hamuru hazırlayacağım şimdi. Daha sonra krep hamurunu kızarttıktan sonra köftelerimi de uzun uzun yapıp krebime saracağım. Şimdi normal krep malzemelerini koyarak bir krep elde edelim. iki yumurtamız var. iki bardak sütüm var. Bunları çırpıyoruz.
Hı hı.
Şimdi tuzumuzu da ekleyelim. Bir miktar da tuz.
Hı hı.
Yeteri kadar çırptıktan sonra unumuzu eklemeye başlıyoruz. Evet, şimdi güzel bir hamur elde ettik. Bunları kızartacağız. Çok az bir sıvı yağ ya da tereyağı ile. Evet arkadaşlar, sosis gibi kızarttım. Köftelerimi, kreplerim hazır. Biraz da çocuklara göre yeşillik ayarladım ve şimdi saracağım size bir tane göstermek için. Anneciğim tutar mısın?
Tutarım. Kesemedim.
Evet. Zevkinize göre içine ne isterseniz koyabilirsiniz. Şöyle sarıyoruz. Afiyet olsun.